Koronavirüs enfeksiyonu şu anda tüm dünyanın mücadele ettiği bir enfeksiyon, küresel bir salgın. Artık Dünya Sağlık Örgütü bunun pandemi olduğunu zaten bildirdi. Bizim için yapılan her gün, yetkili kurumlarca yapılan her günkü uyarı bizim için çok önemli. Toplumda bir korku ya da panik havası yaratmak için yapılmıyor bu uyarılar. Çünkü bu salgını önlemek evet şu anda mümkün gibi gözükmüyor. Yapılabilecek tek şey hızını yavaşlatmaya çalışmak. Bize yapılan uyarılara dikkat ederek hızı mümkün olduğu kadar yavaşlatabiliriz. Bu bize ne kazandırır? Bu bize zaman kazandırır. Birçok ülkenin yaşadığı problemi, trajik sonucu yaşamayabiliriz. Karşımızda bir İtalya örneği var. Dolayısıyla kişisel hijyenimize ve toplumsal izolasyonumuza dikkat etmek zorundayız. Evet, evimizde zaman geçirelim mi? Evet, gerçekten evimizde zaman geçirelim. Bu yayılım açısından çok önemli. Birçok branş arkadaşım koronavirüs ile ilgili tabii ki soru alıyor hastalarından. Bizim en çok aldığımız soru, kadın doğum hekimi olarak bize en çok hangi soru geliyor? Gebelikte koronavirüs enfeksiyonu. Şu ana kadar bildirilmiş tüm dünyadan gelen vaka sayısı gerçekten kısıtlı. O yüzden bildiğimiz şu, henüz gebelikte fetal bir geçiş, yani bebeğe geçiş tespit edilmiş değil. Böyle bir vaka yok. İkincisi de sütten geçtiğine dair bildirilen bir vaka yok. Dolayısıyla bu konularda gebelerimiz şu an için rahat olabilir. Ama gebe sayısı, vaka sayısı değiştikçe ve arttıkça bu bilgilerde değişiklik olabilir. Gebelikte bağışıklık sistemi çok önemli. Bağışıklık sisteminin zayıf olduğu bir süreçtir gebelik. Dolayısıyla gebelerin kişisel hijyene ve toplumsal izolasyona diğer yetişkinlerde olduğu gibi maksimum özen göstermeleri gerekmektedir.